Ben sana bir şey mi demişim? Ben tam buraya kadar geldim.
Ya buraya gelmek insanları korkutman amaçlı. Sen başka gelmiyorsun.
Ya beni kim görmüş? Ben kime ne demişim? Ben kimliğimi kontrolü mü yaptım?
Sen şimdi görevini yaptın değil mi? Ben de görevimi yaptım. Sen savcı vereceğim, bitti.
Ya buraya kadar gelip de yani çekmenin bir anlamı yok.
Bitti. Peki nasıl ispat edeceğim ben seni?
He? İspat et. Yani ben sana ne demişim sen gelip de buraya çekiyorsun?
Tamam, bu da ispat vesilesidir.
Ben sana bir şey mi demişim sen ifade edin?
Tamam, nasıl ispat edeceğim ben?
Ya hayır yani ben burada arabamda oturmuşum sen gelip çekiyorsun.
Ya niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun? Sen şimdi niye rahatsız oluyorsun?
Ya bağırma bana, bağırma.
Sen niye bana bağırıyorsun?
Bağırma, ben sana bağırmıyorum. Ben arabamın içinde oturuyorum.
Sabahtan beri bağırıyorsun, ben bağırmıyorum.
Tamam. Tamam sen git işe.
2 saattir bağırıyorsun, ben bağırmıyorum.
Kim bağırıyor? Ya şimdi... bağırmak değil, sen arabamın yanında niye beni çekiyorsun sen?
Ya sen niye buradasın? Görevini yapmak için değil mi?
He?
Ben de diyorum ben sen savcıya delil amaçlı savcıya vereceğim diyorum.
Tamam. Tamam ver. Tamam. Tamam ver.
Bu kadar basit.
Yok tamam. Tamam git ver. Tamam.
Bu kadar basit ya, var mı daha ötesi?
Tamam git ver. Tamam ver tamam. Git bildiğin yere gel.
E niye rahatsız oluyorsun o zaman?
Ya arabamı yerine gelmez de beni çekme.
Ya senin araban da seni de her şeyini veririm. Ben niye vermeyeyim? Ben delil göstermeliyim.
Ya arkadaş rahat dur bak. Gelmiş miyim?
Şuna gelmemişim mi?
Yusuf abi. Ben neredeyim? Sen neredesin bak?
Ben seni kendime delil topluyorum değil mi? Sen de kendine delil topluyorsun. Ben suç işliyorsam sen de kanun önünde hak.
Ya sen savcı mısın, hakim misin, sen deli topluyorsun?
Bak. Tabii canım, ben bütün Türkiye vatandaşının bir
Senin binan nerede bak?
bak ben şimdi ben bir sivil toplum kuruluşu olarak, tamam mı?
Dikkatini çekiyorum. Senin binan nerede, ben neredeyim? He.
Türkiye vatandaşı olarak bana verilen haklarını sonuna kadar arkasına kanunen arayacağım ya.
Evet. Ya hakkını ara ara da sana bir şey diyen mi var?
Var mı ötesi? Ama sen niye rahatsız oluyorsun?
Ya sana tabii ki rahatsız olacak. Sen ne işi var benim arabamın yanında?
İşte ben de senden rahatsız oluyorum. O yüzden ben delil gösteriyorum.
Ben gelmiş seni çekmiş miyim oraya?
Ne sen?
Öyle de ben senin binana girmemişim.
Ya nasıl ama girmemişsin ya?
Bak burada oturuyorum ben.
Binanın burnunu sokmuşsun ya. Arabaya içine mi gireceksin?
Ne? Kimin burnuna vurmuşum?
İçine giriyor.
Sesinizi kısıtlar, tamam mı?
Aramızda kocaman iki tane şerit yol var.
Sesinizi.
Hayret bir şey ya.
Yani arabayla içine mi gireceksin? Daha ne diyeceksin yani?
Tamam mı ne? Ha.
Hele yürü, hele yürü.
Tamam. Tamam git. Tamam git tamam.
Sen görev yapıyorsan ben de görev yapıyorum. Bu kadar basit ya.
Tamam Yusuf abi.
Ya ben bunlar sabahta beri polis, yani ben polisim adı altında buraya gelen insanları fişliyorlar.
Tamam. Evet.
Yani derneğimize gelen insanları fişlemekle beraber bir de korkutuyorlar. Bu amaçla buradalar. Başka bir amaçları yok.
Terörle mücadeleden mi bunlar?
Tabii bunlar terörle mücadele. Normal sivil, yani asayiş değil bu. Asayiş olsa tabii ki doğal olarak biz de vatandaş olarak asayişe yardımcı olacağız.
Asayiş olsa.
Onu çektiğini de çek.
Ama bu asayiş değil şu anda.
Çektiğini de çek.
Evet.
Ha, çektiğini de çek.
Siz daha önce de bu tür vakalar yaşandı mı?
Bu tür vakaları çok yaşadık. Çok yaşamamızdan dolayı tepkimizi veriyoruz. Tepkimizi vermemizin sebebi de arkadaşları buraya gelen insanları fişlemeleri. Fişlemekle beraber buraya gelen insanlar, yani bizim kültürel faaliyet ve seminerlerimize gelen insanları bir fiil tehdit etmek. Yani korkutmak.
Daha önce suç duyurusunda bulundunuz mu?
Daha önce suç duyurusunda yani başka şekillerde bulunduk ama bundan dolayı bulunmadık. İnşallah.